Merhaba, bugün sizinle kandil simidi yapacağım. 130 gram oda sıcaklığında tereyağım var. Bir çorba kaşığı şekerim. Ben bunun içerisine bir parça damla sakızı attım, ezdim. Bir tane yumurta sarım. 4 çorba kaşığı su, içerisine bir çorba kaşığı da sirke, yarım çay bardağı sıvı yağ, yumurtamın beyazı, mahlep, bir tatlı kaşığı kullanacağım, kabartma tozu, un. Unu 3 su bardağı koymayı planlıyorum ancak kontrollü koyacağım. Biraz eksik, biraz fazla olabilir. Onu en sonunda tekrar size söyleyeceğim. Yumurta beyazını üzerlerine sürmek için kullanacağım. Bunun içerisine biraz da pekmez ve susam karıştıracağım. Şimdi yumurtayı sarısını yağımın içine ilave ediyorum. Şekerimi, damla sakızlı şekerimi de ilave ediyorum. Şimdi bunları gayet güzelce bir çırpacağım. Güzelce karıştırdıktan sonra şimdi sıvı yağımı ilave ediyorum. Yarım çay bardağı. 4 su bardağı, 4 yemek kaşığı suyumla 1 yemek kaşığı sirke karışımımı. Ben elma sirkesi kullandım. İlave ediyorum. Bunları da bir karıştıracağım. Bir tatlı kaşığı mahlebimi koyuyorum. 3 bardak unla başlıyorum demiştim. Ama önce bunun bir yarısını koyacağım. Kabartma tozumuzu koyalım. Biraz daha unumuzdan ilave ediyorum. Şu anda tam 2,5 bardak un kullanmış olacağım bununla birlikte. Sonra bir daha bakacağım. 2,5 bardak un yeterli geldi. Ben 200 mililitrelik bardakla tam 2,5 bardak un kullandım. Verdiğim ölçüler için yeterli geldi. Bu hazırladığım hamurumu streçleyip buzdolabına koyacağım. 15 dakika buzdolabında dinlendirdikten sonra simit şeklini vereceğim. 15 dakika sonra <clears throat> dolaptan hamurumu çıkardım. Şimdi yapmaya başlayacağız. Bunun için şöyle küçük parçalar alıyoruz.
Şu şekilde yuvarladıktan sonra yumurtalı pekmezli bandırıp tekrar susama bandırıp yağlı kağıt koyduğum tepsime diziyorum. Bir tepsi kandil simidimi bu şekilde hazırladım. Şimdi bunu 180 derecede ısıttığım fırına vereceğim. Evet, simitlerimiz pişti. Tam 20 dakika, 180 derecede tam 20 dakikada hazır hale geldi. Çok sıcak ama bakın altları da tamam bence. Alabilirim. Kandil simitlerimiz hazır. Kıyır kıyır bir simit oldu. Deneyenlere afiyet olsun.